Türkiye'de mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi aslında Cumhuriyet tarihi boyunca e, siyasal tarihimizin bütün krizleri, darbeler, darbe sonrası gelişen yönetimler, koalisyon yönetimleri ve pek çok e, sorunun bir araya gelmesinden sonra toplumun süzgecinden, tecrübesinden geçmiş çok yeni bir sistem. E, bu yeni sistem Türkiye siyasal tarihinin krizlerine e, karşı bir çare bulan, Türkiye'nin e, siyasal ve devlet istikrarını sağlayan çok yeni ve dinamik bir sistem. Bu sisteme devlet bürokrasisinin alışması, kurum ve kuruluşların oturması açısından daha alacağımız pek çok yol var. Ancak e, muhalefet partileri her ne kadar bu sistemi değiştirmeyi vaat ediyorlarsa da biz siyaset tecrübemizden hareketle çok iyi biliyoruz ki yarın öbür gün veya yıllar sonra iktidar kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun bu sistemin hızlı karar alma ve istikrara dayalı anlayışından istifade etmek isteyecektir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı sistemi, hükümet sisteminin Türkiye'de değişmesi söz konusu değildir, olmayacaktır. Ancak Türkiye'nin geleneksel bürokratik anlayışından kaynaklanan bir takım sorunların varlığı tartışma konusu oldu. Bu hem aydınlarımız tarafından tartışılıyor hem de siyasetçilerimiz tarafından tartışılıyor. Burada ben bir anayasal sorun görüyorum. Şimdi yeni bir sistem getirdiğiniz zaman o sistemin bir defa anayasayla uyumu çok önemlidir. Biliyorsunuz bizim seksen iki anayasası pek çok defa değişikliğe uğradı ancak bu değişiklikler sonucu yine de istediğimiz verimi alamıyoruz. Burada yapılması gereken şey şudur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yönetimde istikrar ve karar alma süreçlerindeki hızına uygun, yine bütün Türkiye'yi kuşatacak eşitlikçi, özgürlükçü ve demokratik bir anayasadır. Şimdi bu böyle bir anayasa siz hazırladığınız zaman, yani bir anayasayı temelden özgürlükçü ve demokratik, çoğulcu bir şekilde hazırladığınız zaman anayasal kurumlarınızın da buna uygun bir hale getirme şansı şansına erişiyorsunuz. Yani yeni bir anayasayla birlikte anayasal kurumların da demokratik ve çoğulcu bir yapıya büründüğü bir Türkiye'de elbette ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de yönetimde istikrar ve karar alma sürecindeki hızıyla birleştiğinde Türkiye çok çok daha verimli ve çok çok daha ileri bir e, sistemin faydalarını görmeye başlayacaktır. Sivil toplum, kamu otoritesi ilişkileri açısından yereller çok önemli bir modeldir. Mesela Türkiye'de e, uluslararası sözleşmeye dayanan ve bizim ülkemizin iç mevzuatına da geçen kent konseyleri vardır. Kent konseyleri sivil toplum kuruluşlarından müteşekkil, E, aynı zamanda kamu o, kamuyu da içerisinde barındıran, yani kamu sivil toplum ilişkilerinin e, bir arada yürütüldüğü, kentin o yerelin bütün sorunlarının masaya yatırıldığı ve e, bir takım tavsiye kararlarının alındığı e, yapılardır. E, biz yerellerde kent konseylerinin e, özellikle e, yerelden, yerelin sorunlarından gerçek bir şekilde e, beslendiği ve bunu sağlıklı bir şekilde e, şehrin, kentin gündemine taşındığı durumlarda yerellerin pek çok sorunlarının mesela sivil toplum ve kamu ilişkisi sayesinde, bizde de kent konseylerinde vücut bulan mesela yapılar sayesinde çözüldüğüne tanık olduk. Dolayısıyla yerellerde de aynen dediğimiz şekliyle, yani yön gösterici, yerel kamu otoritesinin olumlu ve pozitif kararlar alınmasını teşvik edici lobiler olsun, görüşmeler olsun, toplantılar olsun, bu tür mekanizmalar aracılığıyla sivil toplumun yerellerde çok önemli işlevler gördüğünü, görebileceğini biliyoruz ve pek çok konuda da şahit olduk. Sivil toplum dediğiniz olay doğası gereği muhaliftir. Hükümete, siyasal partilere yön gösterir, eleştirir ve olumlu manada toplumdan gelen sorunların çözülmesi yönünde yön gösterici bir işlevi vardır. Şimdi sivil toplum kuruluşları tamamıyla karşıtlık üzerinden değil de gerçekten argümanlı ve yön gösterici bir muhalefet, bir muhalif tutum aldığı zaman hem siyasal partilere hem de siyasal iktidarlara çok ciddi katkılar sunabiliyorlar. Ama bir sivil toplum kuruluşu ezbere dayanan, ideolojik ve tamamıyla karşıt pozisyonlarla siyasal partilere veya siyasal iktidara veya devlete karşı tutum aldığı zaman e, o olması gereken işlevinden kopar ve başka bir şeye dönüşür. Bu anlamda e, hem siyasal partilere hem de devlete tamamıyla özdeş, tamamıyla paralel sivil toplum kuruluşlarının hiçbir faydası olmadığı gibi tamamıyla karşıt sivil toplum kuruluşlarının da hiçbir faydası olmayacaktır. Dolayısıyla işin özü ve doğası gereği sivil toplumların e, bu tür yapılara, devlete, siyasal partilere ve siyasal iktidara e, yön gösterici, olumlu ve yapıcı eleştirilerle, tavsiyelerle toplumdan, toplumun süzgecinden geçen talepleri doğru bir şekilde iletmesiyle e, yatay bir ilişki e, kurarak e, devlet yönetiminde, e, siyasal partilerin siyasetinde pek çok olumlu katkılar sunabilirler.